Selam.
Ben
Kaybo on üç.
ben de Kuzey Pro.
Bugün sizlerle
Bugün birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz.
ama robot işgali. Hadi kardeş hazır ver.
Ve ben antivirüs sekiz bitim. Yani sekiz bit olarak hep onunla oynayacağım.
Allah Allah. Kanka bir de ben şey yapabiliyorum, göstereyim mi?
Hı hı.
Bak.
Göster.
Bakıyor musun? Bakıyor musun? Bak. Bir dakika. Bir. İki jump yapabiliyorum. Double jump yapabiliyorum artık.
Kulemizi savunmalıyız.
Ben robot olmadığını çözemem.
Muhammed Ali, bir plan yapalım. Like attığım yerlerde durun. Burası birinci bölge. Genellikle burayı koruyalım. Buraları. Zaten buradan gelse duvar engelliyor. Evet arkadaşlar, şu an Muhammed Ali Dynamike olarak zıplıyor.
Yapi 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 yapi.
Piu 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 piu. Koşun. Bunu alırız.
Ama canı çok az dayı.
Piu. Bu gitti.
Lan bir şeyi unuttum.
Kaç dalga var ya bunda?
İki.
Yalnız şu an dalga ikide değiliz. altıdayız.
Hayır, iki buçuk.
Evet arkadaşlar, şu an robot işgalinde olduğumuz için Muhammed Ali ile birlikte bütün merkezi öldüreceğiz.
On.
Kazanacağız.
Üçlü jump yapabiliyor.
Hayret, kalemizin hiç canı gitmedi.
Ben havadayken. Hadi. Tekrar bu defa zor olacak.
Evet arkadaşlar, destansı kutu açtım.
Kutu mu? Aga be. Ya bana şey hatırlattın ya. Aga be. Ortalığı hatırlattın bana. Kutu. Kutu.
Evet ya.
Tadı
O kutular sence geri gelir mi?
gelmez. Çünkü adamlar artık yani oyunun içine e, oyunun içine çok kötü bir şey yaptılar.
Şey bir de videoda elektrikli testereyle şeyi kesiyorlar.
Aynen yakında. İnşallah kutular gelir de adamları keser. Elektrikte.
K O.
Sene, sene Brawl Talk'ta bir bölümde bu defa e, adamlar değil de kutu onları elektrikli testereyle kesiyormuş.
Evet, sekiz bit olarak her şeyi yapabilirim. Allah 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 Allah.
Ve ben boşa gidiyorum.
Ben de. Bu Emz bir şey yapmıyor ki. Adamı kendine çekiyor. Yo, oyun zamanı hala devam ediyor. Saldırın. Bu minikler çok sıkıntı. Hem hemen ölmüyorlar. Eh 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 eh. Taretimle uğraşın. <laughs>
Uy. Dikkat dikkat dikkat.
Ben dikkate bakmam evlat. Ben işe bakarım. Oh, merhaba. Taretimle uğraş seni küçük.
Tekrar oyna bir kere tekrar oyna hadi.
Yine seviye atlayacak mı?
Evet.
Şeye bakıyoruz. Zorluk seviyesi her zaman üstte yazar.
Sana çok güzel bir haber vereyim mi kanka? Sana çok güzel bir haber vereyim mi? Eskiden Brawl Stars'ta ne vardı biliyor musun?
Ne vardı?
sekiz biti kovduğumuz bir e, oyun modu vardı.
Koruduğumuz.
Evet. Hatta sekiz bitin kendisi de saldırıyordu. Ama o kötü Supercell yasakladı.
Hayır. Ama beni koru sen de. Sen de beni koru. Ben de sekiz bit değil miyim?
Ay onun yerine kasa koruma yaptılar.
He, yine böyle robotlar geliyordu ama sekiz biti koruyoruz.
Evet, sekiz bit ölürse zorbalık. Bir de sekiz bit şey olmalıydı ha.
Anne şu an video çekiyorum.
Bir de sekiz biti hep para doldurmalıydık.
Ne?
Yani sekiz bit arada sırada e, para, tokeni bitiyordu. Ona hep para atmalıydık ki çalışsın. Yoksa dayı siz onu, onu halledin de ben kasayı koruyacağım.
Yine. Kanka taretimle uğraşıyor bu robotlar. Taretimle uğraşıyor.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bu.
Ua, robotlar kas yapmış. Taretimle uğraş seni bücür. Taretim bu işlere yarıyor işte.
Hadi öldürsün. Fake attı.
Taretimle ilgilen seni bücür. Kazandık.
Tekrar oynadı.
Kanka ama bana jeton atamazsın ki. Kanka dur. Muhammed de katıldı. Diğer Muhammed. Yeni arkadaşım.
Tabii. Tabii biz bunu e, yapalım. Biz bunu yapalım.
Usta. Benim Muhammed'in Miko ile hiper şarjı var.
Yani usta olmalı.
Crow'la hiper şarjı var.
Tamam.
Ve çocuk on bin kupa mı ne? Piu. Robotlara bunu atıyorum. Ha, buraya yasak koydum. Artık oradan gelemeyecekler.
O da onda.
Her zaman dalga geçi beşte robot geliyor.
Sen Kuzey, Kuzey sen şurada kal. Sen şeyi koy. Sen çok yüksek hasarın var.
Kanka robotlar beni görmeyecek. Kasanın arkasına geçtim.
Canavarlar gezdiriyor.
Kanka kocaman geldi.
Gördüm.
Piu.
Hayır. E, kanka bunu öldürmeliyiz.
Piu. Wow, bu ne?
Oha, bunlar oldu. Bunlar artık sinirlendi, delirdi.
Kanka ben en azından ultiyi çok güzel bir yere koydum. En azından ulti artık bizi koruyor. Ben ultim sayesinde hızlanabiliyorum. Aa, video bitmiş galiba. Çocuğun Edgar'la bile hiper var.
Muhammed kim?
Yeni bir arkadaş. Bu okulda yeni. Uzmandayız. Dur dur dur, robot işgali kalsın. En azından beleş görev tamamlıyor. Bekleyin durun, ben iki dakika çevrim dışı olacağım. Videoya bakacağım. Ne olmuş? O hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Saklanmış. Videocuk saklanmış. Gel şuraya. En azından senin orada görevin yok. Evet arkadaşlar. Kamerayı ar- ararken birazcık zaman geçti ama özür.
Sen e, gö- Benim yüzüm gözükmüyor değil mi?
Kanka yalnız şu an tabletten video çekiyorum. Yani telefondan değil.
Kuzey sen çok toksiksin.
Her zaman istediğim bir bölümdü bu. Bu bölüm iyi ki geldi yine. Robotlar upgrade'lenmiş. Piu. O yere bir adımını daha attığını görmeyeyim.
Etrafında
Sen uzaktan atabilirsin. Sen şeyde dur, yakında dur. Hop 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 evlat. Ha şimdi o taretle ilgileniyor minnaklar.
Ama bana
Minnaklar taretle ilgileniyor. Minnaklar şeyle ilgileniyor arkadaşlar. Benim taretime saldırıyor. Her zaman. Bari şarj olayım. Oha. Muhammed Ali keş.
Aynen öyle, şuraya koysaydın ya. Birazcık daha yakında dursaydın da kasada birazcık dolaşabilseydin.
Bir ultim de olsun.
Hoppa.
Kanka ne yaptın?
Arkadaşlar bakın. Evet, double jump yapacaktım. La.
Evet, adam hiper şarj açtı.
İlacını içer misin?
Anne video çekiyor.
Happy birthday to you. Çocuğa.
Maçı beğendim. Çok güzeldi. Çok güzel. Çok güzel. Yo ya, robot işgali. Hiper şarjı olan bir kara... Hey!
<laughs>
Hey! Uvan some T N T. Kim T N T ister? Vara herkes. Muhammed Ali. O ara T N T'leri Muhammed Ali'ye atan Muhammed.
O sırada ben. Bu kalkan açıyorum. Aga be, çocuk şey yapmaya çalışıyor. Oğlum çocuk double jump yapamıyor ki. Neyse.
Double jump yapabiliyor. Üçlü jump yapmaya çalışıyor.
Üçlü jump çok zor. Tam zıplarken şey yapmam lazım. Oğlum bir şey diyeceğim. Benimki çok güzel. Neden biliyor musun? Her vurduğum adam ben her vurduğumda canım, canım çoğalıyor.
Bak Muhammed Ali, tik attığım yerde dur. Tik attığım yeri koru. Muhammed de burayı korusun.
Şu an benim şey olduğum için benim şey olduğu için benim canım yükseldiği için ben ölümsüzlük gibi oldum.
Oha, çocuk robotu dondurdu. Şu an haberi yok he video çektiğimden.
Adamın beş saniyede aldık lan.
Kuzey sen burada dur.
Taret. <laughs> Gelin bakayım, gelin gelin. Kanka ne tarete dalacaklar.
En azından düzgün bir yere koydun. Asa da güçleniyormuş bir de. Oha. Hayır.
Sarı adamlar giriş yaptı içeri. Taretime sıkıyorlar.
Bunlar deli var. Bu deli form. Deli formu. Deli form.
Burayı koruyun. Artık her tarafı koruyun. Taret ölecek. Her tarafı koruma altına aldım. Her zamanki gibi taretim yine rahmetli olacaktı. Ama taretim her zaman güvende. Ben güzel hasar verdim.
Ee, bak. Bir şey yapacağım.
Hey!
Ee, Muhammed'i de katsana Muhammed'i. Kattın mı?
Katamıyorum.
Niye? Niye çıktı?
Bekleyin, ben haritayı açayım.
Hayır ben açacağım ya. Sen, niye sen ya? Üf. Abi kendinkini aç. Ya Kuzey hadi. Aa. Delireceğim valla. Ay pardon lan. Tamam hadi hazır verdik.
sekiz bitte eğitim yapacağım. Eğitim yapacağım bir harita. Evet arkadaşlar, video bu şeyden sonra bitecek.
Çocuk yavaş. Altı. Çocuk anca iki buçuk yıla var.
Seni mahvedeceğim.
Değil diğer tarafta.
Beni etkilemez kardeş.
Nerede kadar?
Ben gidiyorum.